Mi? Sabahın köründe kimmiş ki gelen ha?
Mahkemeden geldiğini söyledi.
Mahkemeden mi dedin? Temiz mahkemesiyle ilgili olmalı. Evet evet temizle ilgili olmalı. Çabuk çabuk bunu buraya getir gardiyan.
Sakin ol çağırıyorum.
Temiz mahkemesiyle ilgili olmalı. Evet.
Buyurun bayan.
Bayım, ben Paris Krallık Sarayı'nda mübaşirim. Başsavcıdan size haber getirdiğim için şeref duyuyorum.
Başsavcıdan mı?
Evet.
Şu ısrarla benim başımı isteyen başsavcıdan mı?
Evet bayım. Bu mektubu okumam için beni gönderdi.
Çabuk, çabuk okuyun mübaşir.
Okuyorum bayım. Para için adam öldürmek suçundan jüri sizi birinci dereceden suçlu bulmuş ve giyotinle idamınıza karar vermiştir. Avukatınız tarafından temize gönderilen dilekçeniz karara bağlanmış, Temyiz Bölge Mahkemesi de idam kararını tasdik etmiştir.
Ne yani? Şimdi sen sabahın köründe bunu söylemek için mi geldin buraya? Bunu söylemek için mi geldin buraya?
Cezanız bugün grev alanında infaz edilecektir. Benimle gelme lütfunda bulunmaz mısınız?
Peki gelirim.
Güzel. O halde yarım saat sonra sizi almaya gelmekten şeref duyarım bayım. İyi günler.
Durun.
Evet.
Git o başsavcıya söyle. Benim başımı giyotine göndermekte başarılı olduğu için istediği kadar mutlu olabilir. Bunu ona aynen söyle tamam mı? Aynen söyle bunu ona aynen söyle.
Hey! Hey! Sakin ol.
İyi günler bayım.
Sakin ol ahbap.
Öldürecekler beni öldürecekler.
Otur, otur.